Herkese merhaba. Bugün buz tuzağı oyunundan bahsediyoruz. Buz tuzağı oyunu dört yaş üzeri çocukların çok eğlenceli bir şekilde severek oynadığı denge ve strateji oyunudur. Oyunumuzun içerisinde kutu üzerinde de gösterildiği gibi otuz, otuz sekiz adet buz küpü, iki adet oyun çekici ve bir adet at ve bir adet de oyun tabanı mevcuttur. Yani diziyoruz. iki adet çekicimiz, bir adet atımız ve otuz sekiz adet buz küpü dediğimiz oyun taşlarımız. Oyun taşlarımızı oyun tabanına bu şekilde renk fark etmeksizin yerleştiriyoruz. Buz küplerini tamamen oyun tahtamıza yerleştirdikten sonra bir taşımız yedek kalıyor. Oyun tahtamızı bu şekilde çeviriyoruz. Atı ortaya koyuyoruz. Her oyuncu birer tane çekiç alıyor ve sırayla buz küplerini düşürmeye başlıyoruz. Oyunun kuralında ortadaki atı düşüren oyuncu oyunu kaybediyor. Sırayla tahtaya vuralım. Oyunumuzda önemli olan oyun tahtasında bulunan küplerinin dengesidir. Ne kadar dengede kaldıysa oyun o kadar eğlenceli ve uzun sürer. Atı düşüren oyuncu oyunu kaybeder.